Yazık, günah.
Adalet istiyoruz.
Bu ülkede adalet bitmiştir.
Adalet istiyoruz.
Bu ülkede adalet bitmiştir.
İstiyoruz.
Adalet. Bu insanlar hapta duruyorlar. İlaçta duruyorlar. Ne günahları var?
Adalet!
Ne günahı var?
Şuraya bakın şuraya. Adalet Sarayı'nda yazıyor. Ama adalet çıktı bak. Adalet çıktı. Saraydan adalet
Adalet bitmiştir. Adalet bitmiştir.
Adalet!
Benim 22 yaşında su gibi delikanlım gitti.
Adalet Herkes rahat uyusun.
Adalet, adalet.
Ülke rahat uyusun. 22 yaşında kardeşim gitti. Ülke rahat uyusun. Gitti. Bir avuç kömür için
Biz adalet istiyoruz. Adalet!
Bile bile, bile bile kardeşim canından oldu. Biz suçluyuz.
Adalet istiyoruz.
Adalet yazısını görüyor musunuz?
Adalet Sarayı.
Bu adalet yazısı. Adalet yazısı. Adalet almayan memlekette adalet aramaya çalışıyorum ben.
Bu şerefsizlik.
Benim 30 yaşında kardeşim gitti.
Böyle adalet olmaz. Adalet yazısı var binada.
Benim kendi halim belli. Ben bir ölümü göremiyorum. Böyle adalet olur mu? 6 ay sonra, 16 ay sonra, 16 sene çıkacağız. Benim kardeşim ne yapacak? 40 yaş arkadaşım ne yapacak? Ben mesela ne yapacağım? Ben karım olmayınca kendi ihtiyacımı göremiyorum. Böyle adalet olur mu? Allah belasını versin ben adaleti. Allah belasını versin.
Adalet istiyor.
Böyle adaleti
Bak ben size bir şey diyeceğim. Bunlar televizyonda gösterildi ya. Televizyonda gösterildi ya bunlar. Ben televizyonda çıkmıyorum. Boşa konuşuyorsun. Ben adalet istiyorum. Vallahi adalet istiyorum ben. Bartın! Bartın!
Boş boş.
Bartın adalet istiyor. Bartın! Bartın!
Şu adamın haline baksın ya. Ülke şu adamın haline baksın ya.
Bartın!
Ülke şu adamın haline baksın.
Adalet! Bak! Yok.
Tamam baba.
Bak! Türkiye Cumhuriyeti Bartın Adalet Sarayı.
Değil baba, saray değil burası baba.
Saray değil burası. Burası saray.
Bina. Binanın yıkılacak. Bina adalet binası.
Burası adalet.